Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle yorumsuz serimizden, biliyorsunuz hiçbir şekilde çalarken ne nota ne de yorumlama yaparak yavaş yavaş bölüm bölüm çalıyorum. Sizler daha hızlı bir şekilde, tabi bunu birazcık geliştiren, benim derslerimi birinci dersten itibaren takip eden ya da bağlama çalmayı birazcık bilen arkadaşlar çok rahatlıkla, yani çalmayı birazcık bilseniz yorumsuz serimizi çok güzel yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlar bizim için çok önemli. Biliyorsunuz YouTube artık daha fazla destek verebilmeniz için teşekkür butonunu da açtı arkadaşlar. Bana, kanala destek olmak için teşekkür butonuna basın. Gönlünüzün geçtiği bağışı yapabilirsiniz. Beni sosyal medyadan da takip edin kıymetli dostlar. Hazırsanız videoya geçebiliriz.
Evet dostlar, yorumsuz bir şekilde Dilenci eserini hem basit, çok basit versiyonda hem de birazcık geliştirilmiş versiyonda çaldım. Sizler bölümleri kısa kısa çalışıp iyice zenginleştirip iyice öğrenip daha sonra birleştirin ve bölümler arasında bekleme yapmadan çalın. Tamamının çalınmışı TikTok hesabımda var, Instagram'da da var. İsterseniz bakabilirsiniz. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.